Biri Düzce, biri
Biri İzmit Adapazarı depremleri. Bu depremler çalışılması çok kolay olan ve hemen arkasından Xavier Le Pichon beni aradı. Deprem olduktan bir iki gün, bir gün belki sonra. Celal ne oluyor dedi. Ben de dedim ki ya Xavier dedim. Ya ne oluyor anlatırım da bu telefonda anlatılacak bir şey değil.
Kalk gel.
Kalk gel. Hemen gel.
Biliyorum.
Hatırlıyorsun. Hemen geldi Xavier ve biz bütün deprem güzergahını yürüdük. Dolaştık Cev- Cevdet, ben, Xavier. Bir yerde donanmanın olduğu yer.
Karamürsel.
Gölcük, Gölcük. Gölcük'e doğru. Hani İzmit'ten gelirsin, Körfez'in dibinde şeye doğru dönmeye başlar. Gölcük'e doğru.
Gölcük'e.
Orada fayı görüyorsun. Bir evin duvarına atmış.
altmış evet.
Fay denize giriyor.
Çok net görünüyordu. Ben gördüm.
Evet. Yani bu kadar olur. Diyorum ya sana bir ders kitaplık deprem.
Yani bir binanın içinden geçmiş fay, bina böyle dönmüştü.
Evet, neler gördük ona benzer. Ya bir binanın merdivenleri var. Fay binayla merdiven arasından geçmiş. Adamcağız evimden çıkıyorum derken düşmüş. Çünkü merdiven başka yere gitmiş. Buna benzer neler gördük. Bunun hakkında seninle programlar yaptık. Resimler gösterdik.
Onlarca, yüzler.